Benim bildiğim kadarıyla Osmanlı'nın en büyük doktor ihtiyacı ve doktor yetiştirme arzusu askeri nedenlerle başlamış.
Doğrudur.
Yani Osmanlı çok fazla savaşa girmeye başlayınca bölgesinde ve Batı ile arasındaki farkı görmeye başlayınca Osmanlı Genelkurmayı diyor ki ya bir dakika, bizim askerlerimizin tedaviye ihtiyacı var ve bunu yapacak bir sistemimiz bizim yok diyor.
Doğrudur.
Ve ondan sonra yine benim bildiğim Türkiye'de modern tıp orada başlıyor.
Doğrudur.
Yanlış mı biliyorum?
Doğrudur.
Ee, bu süreci anlatınız, yani niçin modern tıp orduda başlıyor, nasıl gelişiyor, e, neden orada e, gelişmek zorunda kalıyor?
Ee, savaşan asker yaralandığı zaman kendinin tedavi edilmesi, edileceğinden emin olmak istiyor. Eğer askere siz eskiden harbe çıkarken gerek Selçuklu döneminde gerek Osmanlıların yükselme döneminde develerle yüz develik bir hastane ordunun arkasından gidermiş. Her şeyi var. Doktoru var.
Seyyar hastaneler.
T hastaneleri.
E, seyyar hastaneler var bunlar. Şimdi gerileme devriyle beraber bunlar azalınca e, asker de korkuyor. Yani e, şey yapacak, vurulacak, e, tedavi olamayacak, tedavi olamayınca öleceğim diyor. Askere o güveni vermek için e, bu sefer askeri hekimlerin yetiştirilmesi arzu ediliyor. Ve e, Osmanlı padişahları içerisinde bence en reformistlerden birisi ikinci. Mahmut'tur.
Bilinen bir şey yok.
İkinci Mahmut bin sekiz yüz yirmi yedi yılında Mektebi Tıbbiye'yi, yani o zaman isimleri farklı da Mektebi Tıbbiye Şahane diyelim çünkü zaman zaman bu isimler değişmiştir. Ee, Viyana'da
Bugün Galatasaray'ın olduğu yer eski tıbbiye mektebi.
Evet, evet.
ondan önce de başka yerlerdeydi. Ee, sonra Galatasaray'a geldi bin sekiz yüz otuz sekizde falan.
bin sekiz yüz otuz dokuzda geliyor.
E, muhteşemdi. O dönem e, Galatasaray'a geldiği e, dönem mektebin en önemli dönemlerinden birisi. Orası e, yakılınca bir başka yere gidiyor, bir başka yere gidiyor. Ama neticede
Peki hocalar kim mesela? Mektebi Tıbbiye Şahane kuruluyor. Yani o ikinci Mahmut bu okulu kuruyor. Kim burada ders veriyor?
Viyana'daki, Viyana'dan gelen hocalar, genç, gencecik hocalar. Ve o dönem, hayır Türk değil, yabancı, yabancı hocalar.
Türk hoca, Türk mü bunlar? Değil, yabancı.
Ve e, dersler Fransızca veriliyor. Fransızca verilince maalesef Türk öğrenciler fazla başarılı olamıyorlar. Fazla, bir bakıyorlar ki on tane e, şey yetişecek tıp talebesi mezun oluyor. Bir tanesi, iki tanesi Türk.
Türk gerisi gayrimüslim.
Gerisi gayrimüslim. E, hocamın biraz önce belirttiği gibi e, Türk olanların askere daha canı gönlünden yardım edeceği arzusu.
Gerçi yabancıların da var asker.
Sonra bakıyorsunuz bin sekiz yüz altmışlardan itibaren E, aman eğitim Türkçeleşsin diye bir e, çalışma var.
Doktorluk yapan.
Ama buna karşı da yabancı hocalar Türkçe tıp eğitimi olmaz deniyor. Türkçe tıp eğitimi olmaz deyince Türkçe olmasını arzu edenler çok büyük bir lügat hazırlıyorlar. Türkçe tıp lügatı. Sonra bunu kabul ettiriyorlar. Sonra bir mektep açılıyor. Mektebi Tıbbiye'nin Şahane'nin yanında ufak bir mektep, hadi burada yapılsın da görelim deniyor ama o o kadar başarılı oluyor ki
Ne o mektep o?
Mektebi Tıbbiye'yi Mülkiye,
A, e, mülkiye, mülkiye.
Mülkiye.
Sivil Tıp Okulu yani.
Sivil Tıp Okulu.
bin sekiz yüz altmış yedide açılıyor.
Evet. E, ondan sonra görülüyor ki orada son derece başarılı e, talebe yetişiyor. Bu sefer askeri tıbbiye'de Türkçe eğitim yapmaya başlıyor.
Yapmaya başladı.
Evet.
bin sekiz yüz yetmişte.
E, sonuçta e, bakıyorsunuz herkes gerçekten e, iyi gidiyor filan. E, sonunda e, Abdülhamit geliyor, diyor ki Mektebi Tıbbiye Şahane'yi karşıya geçireceğiz diyor. Karşıya geçerken de bazı sorun.
Haydarpaşa'sın oraya gidiyor değil mi? Haydarpaşa'nın oraya.
Evet, Haydarpaşa Selimiye Kışlası'nın yanına
Haydarpaşa.
Yanında.
götürüyor. E, oraya götürürken de bakın o dönemde bu son derece önemlidir hocam. E, Berlin'de, daha doğrusu bütün Almanya'da bu işi kim iyi organize eder, kim yapabilir diye Alman Başkonsolosu bütün Almanya nezdinde araştırmalar yapıyor. Ve sonra görüyorlar ki Berlin Üniversitesi eski rektörü Doktor Profesör Rieder bu işi en iyi yapacak olanlardan birisi.
O Türkiye'ye mi getiriyorlar?
Onu Türkiye'ye getiriyorlar.
Eğitim için tabii.
Eğitim.
Hı hı. Bina için değil.
Yani tıp eğitiminin başına bir Alman profesörü getiriyorlar.
Alman geliyor, evet.
E, tabii bu Abdülhamit.
Bunu getiren kim? Abdülhamit mi? E şey değil mi? Yer, Abdülhamit yerli ve millici değil mi? Niye yabancıyı getiriyor Türkiye'ye?
<laughs> Ama eğitimin kalitesini arttırmak gerekiyor.
Artırmak için. Anladım.
<clears throat> Fakat e,
Hocam bunu mahsus soruyorum. Türkiye'de Abdülhamit'le ilgili öyle yalan safsata şeyler uyduruyorlar ki ya böyle abuk sabuk temeli olmayan.
bilimsiz, bilimden uzak yaklaşım tarzı.
O yüzden söylüyorum. Yoksa takılıyorum ben de.
E sonra e, Abdülhamit illa diyor oraya gidecek diyor. Karşıya gidecek diyor.
Karşıya.
Rieder orada olmaz diyor. Tıp mektebi orada olmaz diyor.
Niye?
Niye? Orada o zaman yalnız ve yalnız e, sayfiyeciler, yazlıkçılar gidermiş. Orası Kadıköy, nüfusu son derece az olan bir yer. Halbuki pratik yapması lazım e, hekimin.
Hasta gelmesi lazım.
Hasta gelmez ve hast, yaşlı bir kesim var. Kronik hastalıklar var. Talebe bir şey öğrenemez. Ama Abdülhamit'in e, şeyi, arzusu mutlaka oraya gitmesi. Bunun nedeni şöyle izah ediliyor. E, tıbbiyeler E, mevcut yönetime karşılar.
Karşılar.
İttihat Terakki Tıbbiye'de kuruluyor
İttihat Terakki.
Evet.
biliyorsunuz.
E, mevcut yönetime karşı olunca
Tıbbiyelerde Jön Türklerin eğitim, eğilimi çok fazla olduğu için onun kendine yakın olmasını istemiyor.
doğru. Evet.
Kendi paranoyası ötürü.
İstemiyor, oraya gidecek diyor. Bu sefer Rieder diyor ki ne yapacağız diyor. Bunun e, pratik eğitim olmadan olmaz. Bugünkü Gülhane'nin oraya bir mektep yaptırıyor.
Gülhane Tıp Akademisi meşhur.
Gülhane Tıp Akademisi. Yani çocuklar Haydarpaşa'dan mezun olduktan sonra pratik için oraya geliyorlar.
Sonra pratik için Gülhane'ye geliyorlar.
Orada pratik e, bir yıl gördükten sonra kıtalarına gidebiliyorlar.
bin sekiz yüz doksan sekizde e, açılıyor Gülhane ama Haydarpaşa'ya bin dokuz yüz üçte taşınıyorlar hocam.
Evet.
Yani Mektebi Tıbbiye Şahane öğrencileri orada klinik eğitim alıyorlar.
İşte ama şeyin gelmesi, hocam Rieder'in gelmesi doksan sekizden önce Rieder'in gelmesi. Hı hı. Çünkü Mektebi Tıbbiye Şahane yapılacak. Nasıl? Ve adam orası yapılırken düşüp de kaburgalarını kırıyor.
Düşüptü, evet.
Rieder.
Yani Rieder oranın yapılmasında da adam bilfiil
Sonra evet dönüyor geri, evet. Çok emek sarf ediyor.
Fiziki emeği var yani.
Evet, çok emeği var, evet.
fizik emeği var, büyük çalışmaları var adamın.
Peki hocam bir şey daha sorayım o zaman şimdi. Ee, bu Şişli'deki meşhur e, hastane.
Ham
Şişli Etfal Hastanesi.
Şişli Etfal. Şişli Etfal'in de e, Abdülhamit tarafından
Hamidiye Etfal Hastanesi.
Doğrudur.
kurulduğunu biliriz. Doğru mudur, öyle midir hakikaten?
Doğrudur. Doğrudur.
Tabii tabii.
Doğrudur.
Onu ne zaman kuruyor? Onu da Rieder'le mi kuruyor?
E, o bin, hayır, Rieder'le onun bir ilgisi yok.
Hayır hayır ilgisi yok onun.
E, sene bin sekiz yüz doksan sekiz, e, kızı hastalanıyor.
bin sekiz yüz doksan dokuzdur onun.
altı yaşında bir e, kızı var.
Hatice Sultan.
Kuşpalası. E, neticede hekimbaşı diyor ki e, <clears throat> kurtulmaz diyor, iyi değil diyor. Ama diyor yeni uzman olmuş çocuk hastalıkları Almanya'da bir hekimimiz geldi diyor. Ona bir gösterelim diyor. İbrahim Bey. İbrahim Bey Türkiye'nin ilk çocuk hastalıkları.
Öyle midir?
Evet.
Almanya eğitimli.
Almanya eğitimde. Geliyor İbrahim Bey de görüyor. İşte diyor ki maalesef diyor kurtulma ümidi yok diyor. Birkaç güne kadar kötü durum için.
Kuşpalazı hala var mıdır?
Difteri var tabii. Hatta son zamanlarda biraz fazla görülmeye başlamış.
Artışı olduğu evet.
Evet.
E, onun evet öyle söyleniyor.
Şeyden, Suriye'den geldiği falan söyleniyor.
Bilmiyorum, evet.
E, onun üzerine e, neticede iki gün sonra ölüyor. Bir hafta sonra e, Abdülhamit İbrahim Bey'i tekrar davet ediyor. Diyor ki bugün kızımı rüyamda gördüm. Benden bir hayrat istiyor diyor. Cami mi yaptırayım, okul mu yaptırayım? O zaman İbrahim Bey diyor ki e, bizim ülkemizde diyor çocuk ölümleri çok fazla. Avrupa'da e, branş hastaneler oluyor. Çocuk hastalıkları hastanesi, kadın hastalıkları hastanesi başlamış.
Başlamış artık Avrupa'da bunlar.
Böyle bir hastane kurarsanız eğer, evet, Türkiye'nin ilk branş hastanesi orasıdır.
İlk branş hastanesi orası mıdır? Bir çocuk hastanesi olarak
Çocuk hastanesi, evet.
Evet, evet.
Eğer diyor orayı böyle bir çocuk hastalıkları hastanesi kurarsanız diyor, binlerce sizin çocuğunuz gibi çocukları kurtarmış oluruz diyor.
Çocuğu kurtarırız.
Abdülhamit akıllı bir adam, e, kabul ediyor. E, kendi vakfı, vakfının üzerine Almanya'ya gidiyor İbrahim Bey. Oranın en gelişmiş çocuk hastalıkları hastanesinin projelerini alıyor. Bir İtalyan mimar o zaman Türkiye'nin ilk branş hastanesi olarak bu Etfal Hastanesi evet.
Şişli Etfal'i kuruyor.
Ve orası Abdülhamit Vakfı'nın hastanesi.
E o zaman şimdi Abdülhamid'e ihanet mi orayı taşımak yani? Yıkıyorlar hastaneyi biliyorsunuz.
Vallahi onu
Onu siz bilemezsiniz tabii.
O hastanenin bir özelliği de pavyon sisteminde inşa edilmiş olması.
O ne demek hocam?
Çünkü eski hastaneler koridor sisteminde inşa edilmiş. Yani bu Darüşşifalarda gördünüz ya, böyle dikdörtgen şeklinde bir yapılanma var.
Evet.
Ortada bir bahçe var. Bu koridorlarda, kısa koridorda, uzun koridorda koğuşlar var. Yani o koridor üzerinde, bir koridor üzerinde bütün koğuşlar. Daha sonra salgınlar başlayınca, bulaşıcı hastalıklar başlayınca e, hastaları ayırmak ihtiyacı e, ortaya çıkıyor ve pavyon sisteminde dediğimiz her hastalık için bir bina, ayrı bina.
Ayrı bir bina.
E, bu e, bizde e, Hamidiye Etfal'de, bir de Haseki Hastanesi'nde bin sekiz yüz doksan dörtte uygulanıyor ilk defa olarak. Ayrı ayrı binalar yapılıyor. E, diyelim ki çocuklar için ayrı, kadınlar için ayrı, işte cerrahi için ayrı, bulaşıcı hastalıklar ayrı bir binada oluyor.
E şimdi Haseki Hastanesi, Haseki Hastanesi Türkiye'nin çok yakın zamana kadar en eski hastanesiydi.
O, o bakımdan da özelliği var.
O Şişli Etfal daha mı eskidir?
Evet. bin beş yüz elli Haseki
Şişli bin beş yüz otuz sekizde başlamış.
Ha, Darüşşifa'dan.
Darüşşifası'ndan geliyor.
Tabii bin beş yüz otuz sekizde başlamış, elli birde bitmiş Hürrem Sultan'ın hastanesi.
Hı hı.
<clears throat> Maalesef o has Cerrahpaşa bin dokuz yüzlerin
Cerrahpaşa ne zamandır mesela? Ha, yeni o.
bin dokuz yüz on, Cerrahpaşa bin dokuz yüz onda bir kolera salgını çıkıyor İstanbul'da.
başında.
O kolera salgınında oradaki konak şu anda o hemen şey olarak müze olarak kullanılan, bir dönemde de başhekimlikti hocam, siz bilirsiniz. E, o konak hastane oluyor. Hastane e, kolera salgını geçtikten sonra da artık o konağa mundar gözüyle bakıyorlar. Yani kolera mikrobu bulaştı bunun tahtasına, duvarına diye. Sonra onu hastane yapmaya karar veriyorlar. Çünkü o, o yörede başka hastane yok, ihtiyaç da var. Halkın da böyle bir talebi olunca sonra orası işte dezenfekte ediliyor, elden geçiyor ve hastane olarak faaliyete geçiyor.